Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Farsça Önemli Fiiller serisine devam edeceğiz. Bu derste ilk kaç fiili edatlarıyla birlikte cümlelerde öğreneceğiz. Ondan sonra bu fiilleri testlerde tekrar edeceğiz. Dersi başlamadan önce videolarımızı beğeniyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve bize yorum yapmayı unutmayın. Birinci fiilimiz berkenar kerden az, birini görevinden almak demek. Mesela رئیس کارمندان را به علت بی‌لیاقتی از کار برکنار کرد. Müdür çalışanları yetersizlik nedeniyle bilyakati az kar işten berkenar کرد çıkardı. Az kar berkenar kerden işten çıkarmak olacak. İkinci fiilimiz berkenar şoden, önceki fiilin edilgen şekli, birinin görevinden alınması demek. او از کارش برکنار شد. O işinden çıkarıldı. Bergeşten be bir yere geri dönmek demek. U be khane bergeşt. O eve geri döndü olacak. Bergerdanden be bir şeyi bir yere geri getirmek demek. Mesela مردم رونق اقتصادی را به بازار برگرداندند. Halk, merdum, رونق اقتصادی, ekonomik canlılığı, به بازار, piyasaya, bergerdanden, bergerdanden be geri getirmek, piyasaya geri getirdiler. Buriden az çizi. Buriden fiili kesmek demek. Ama buriden az bir şeyden kopmak, uzaklaşmak demek. او برای رسیدن به موفقیت از دوستانش برید. Yani o başarıya ulaşmak için arkadaşlarından uzaklaştı. Besende kerden be Bir şeyle yetinmek demek. Sara به یک پیروزی کوچک بسنده کرد. Yani Sara küçük bir başarıyla yetindi. Ektefa kerden de olabilir. Eş anlamlısı ektefa kerden به çizi olacak. بلند شدن از bir yerden yükselmek demek. Mesela feryad edalet khahi az suy mazluman bölend şod. Adalet talebi çığlığı, feryat, bağırma demek, çığlık demek. Az suy mazluman yani mazlumlar tarafından bölend şod yükseldi. Buden der bir yerde olmak demek. Baraderem der anca bud. Kardeşim oradaydı olacak. Buht zaden az yani hayrete düşmek. Ali az قدرت پدرش بهت زده شد. Ali babasının gücü karşısında hayrete düştü demek. Buht zaden o zaman teaccüp kerdenle eş anlamlıdır. Behre berdari kerden az. Bu hizmete açmak demek. Mesela cümleye bakalım. Şehrdar bimarestan şehr ra behre berdari kerd. Şehrdar belediye başkanı demek. Bimarestan şehr, şehrin hastanesini hizmete açtı. O zaman behre berdari kerdeni biz bu kurumlar için kullanıyoruz. Mesela hastane gibi, bir büyük bir fabrika gibi, bir müze gibi yerler için gelecek. Behre burden az yararlanmak demek. Behre kelimesi kendisi kar ya da fayda demek. دانشجویان از سخنان استاد بهره بردند. Öğrenciler hocanın sözlerinden yararlandılar. Behre gereften az. Bu da önceki fiilin edilgen şeklidir. Yararlanmak olacak. Bayad az elm ostadan behre gereft. Hocaların bilgisinden yararlanmak gerekir.
بی نیاز شدن از، niyaz bildiğiniz üzere ihtiyaç demek. Yani bir şeye ihtiyaç duymamak. İran az varedat benzin biniyaz şod. İran benzin ithalatına ihtiyaç duymuyor artık. Ee, o zaman varedat ithal demek, ithalat demek. Zıt anlamı saderat, o da ihracat demek. Biniyaz şoden az çizi yani artık ihtiyaç duymamak. Bidar şoden az uyanmak demek. Ahmet az khab bidar şod. Ahmet uykudan uyandı. Bidar kerden az uyandırmak demek. Hasan Ahmet را از خواب بیدار کرد. Hasan Ahmet'i uykudan uyandırdı. Bizar kerden az yani nefret ettirmek. Bizar şoden az nefret etmek demek. Ya da mutenaffer buden. دروغ‌های رئیس کارمندان را از او بیزار کرد. Müdürün yalanları, duruğ yalan demek, çalışanları ondan nefret ettirdi. Bizar buden az nefret etmek demek. من از دروغ گفتن بیزار بودم. Budem olunca yani nefret ediyordum. Hastem nefret ediyorum. Bizar şodem nefret ettim olacak. Bimar şoden az bir şeyden dolayı hastalanmak. Soheyla az duri pedereş bimar şod. Soheyla babasından ayrı kalması nedeniyle hastalandı demek. Şimdi gelin birlikte birkaç tane test çözelim. İlk ben soruyu okuyacağım. Sonra birlikte şıklarını göreceğiz. Siz orada videoyu durdurun. Kendi cevabınızı söyleyin. Sonra benimle cevabınızı kontrol edin. مدیر آن کارمند را به دلیل تخلف از سمتش A. برگشت، B. برکنار کرد، C. بیدار کرد، D. بهره گرفت. Doğru cevap Bursa olacak. Berkenar کرد. Neden? Çünkü Cümlemiz müdür o çalışanı آن کارمند را به دلیل nedeniyle تخلف yani suç, ihlal, hatadan dolayı az semeteş yani görevinden, semet görev demek, semeteş yani onun görevinden ne yaptı? Bursa berkenar kerd biraz önce öğrendik. Görevden aldı anlamı veriyor. Adana bergeşt geri döndü demek. Bursa'yı söyledim. Görevden aldı. Bidar kerd uyandırdı. Behre gere faydalandı demek. Doğru cevap Bursa. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. او پس از سالها کار ناگهان از شغل خود Adana برگشت، Bursa بسنده کرد، Ceyhan برکنار شد، Denizli بلند شد. Doğru cevap Ceyhan olacak. او, o, پس از سالها کار yani yıllar çalıştıktan sonra nagehan birdenbire az şogl khod kendi işinden Ceyhan berkenar şod yani o işten alındı, görevinden alındı. Bergeşt dönmek demek cevabımız değil. Besende kerden yetindi demek olmuyor. Denizli bülent şod ayağa kalktı demek. Bu da olmaz. Sonraki sorumuza bakalım. پس از پایان مأموریت او به شهر خود A. بیزار شد، B. برگشت، C. بهره برد، D. برید. Cevabımız Bursa olacak. پس از پایان مأموریت yani ma'muriyet görev demek. Görev bittikten sonra پس az'den sonra بعد az'den sonra olacak. Zıt anlamı قبل از ya da پیش از bir şeyden önce demek. O görevi bittikten sonra kendi şehrine Bursa döndü cevabımız olacak. Diğerleri Adana bizar şoden nefret etmek, Ceyhan behre bordan faydalandı. O da yanlış olacak bu cümlede. Denizli borid koptu, vazgeçti da doğru cevap olmaz. Dördüncü sorumuza bakalım. Polis kif gomşode ra be sahibeş Adana برید، Bursa برگرداند، Ceyhan برگشت، Denizli بسنده کرد.
Doğru cevap Bursa olacak. Polis, polis demek. Kife gomşode yani kaybolan çantayı be sahibeş yani sahibine Bursa geri verdi. Adana borid yani vazgeçti, koptu demek. Bergeşt döndü demek. Besende kerd yetindi demek. Beşinci soruya gelelim. O tasmim gereft az zendegi portaniş şehri. A. بهره برد. B. بیدار شد. C. ببرد. D. برکنار شد. Cevabımız C olacak. او تصمیم گرفت. O karar verdi. Az zendegi portaniş şehri. Bu şehrin hayatında, stresli hayatından kopmaya karar verdi. Uzaklaşmaya karar verdi. E, بهره بردن Adana faydalanmak demek. Bidar şodan uyanmak demek. Berkenar şod da yani görevinden alındı. O zaman cevabımız Ceyhan. Altıncı sorumuza gelelim. Bedeliyle kembud vaxt به یک توضیح کوتاه. Adana بهره گرفت، Bursa بسنده کرد، Ceyhan bizar بود، Denizli بلند شد. Cevabımız Bursa olacak. Bedeliyle kembud vaxt yani zaman az olduğundan dolayı kembud vaxt yani zamanın az olması. Be yek tozih kutah kısa bir açıklamaya Bursa'ya bakın. Besende kerden yetinmek demek. Yani zaman olmadığı için kısa bir açıklamayla yetindi. Adana behre gereften faydalandı demek. Bizar buden, bizar bud nefret ediyordu demek. Bülent şod ayağa kalktı demek. Bunlar cevabımız değil. Yedinci sorumuza gelelim. با شنیدن نامش سریع از جا Adana برگشت، Bursa بلند شد، Ceyhan bidar şod, Denizli bimar şod.
Cevabımız Bursa olacak. Yani adını duyunca hızlı bir şekilde yerinden, seri hızlı demek, Bursa بلند شد yerinden kalktı demek. برگشت geri döndü olmaz. Ceyhan bidar şod uyandı, yerinden uyandı olmaz. Bimar şod hastalandı olmaz. Sadece iki soru kalmış. Devam edelim. همه از شنیدن این خبر ناگهانی آدانا بهره برد، بورسا بهت زده شدند، جیحان بسنده کرد، Denizli برگرداند. همه herkes demek. Cevabımız hangisi olacak? Bursa. Neden? Çeviriye bakalım. همه herkes از شنیدن این خبر ناگهانی. Nagahani yani birden, ani. Bu ani haberi duyunca şaşırdılar, şaşkına döndüler. بهت شدن. بهره برد faydalandı demek. Basende kerd yetindi demek. Bergerdan geri verdi demek. Hameyi kullandığınız zaman fiiliniz çoğul olması lazım. Bunu unutmayın. Bu yüzden diğer şıkları zaten anlamı da olsaydı şahıstan tutmuyor. Dokuzuncu sorumuz. دانشجویان از این دوره آموزشی بسیار A. بیزار شدند، B. بهره بردند، C. بیمار شدند، D. برکنار شدند. Cevabımız Bursa olacak. Öğrenciler bu eğitimden çok faydalandılar anlamında. Bizar şoden nefret ettiler. Bimar şoden hastalandılar. Berkenar şoden görevden alındılar olacak. Son sorumuz. با پیشرفت فناوری انسان از بسیاری از ابزارهای قدیمی A. بهره گرفت، B. بی‌نیاز شد، C. برید، D. بیزار بود. Cevabımız Bursa olacak.
Fennavari teknoloji demek, teknolojinin gelişimiyle birlikte pişraft gelişimi demek. İnsan, insan az besyari az abzarهای قدیمی eski araçların çoğundan binyaz şod. Yani artık ihtiyacı kesildi. Artık ihtiyaç duymadı eski eşyalara. Adana behre gereft faydalandı. Doğru değil. Teknolojiyle eski eşyaları kullandı olmaz. Ceyhan burid yani koptu, uzaklaştı olmaz. Bizar bu, nefret ediyordu. Bu da olmaz. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve bize yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.